Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, son aya girdik biliyorsunuz iki bin yirmi bir D G S tayfa için. Y K S hazırlanan arkadaşlarım için de aynı şekilde son günlerdeyiz. E, turlama tekniği nasıl en iyi şekilde uygulanır? Bundan biraz bahsedeceğim arkadaşlar bugün size. Turlama tekniği ile ilgili e, YouTube'a baktığımda birkaç tane e, video gördüm. Kendi kanalımda da video e, var sanıyordum ama videomun içerisinde çok farklı farklı konular varmış. E, turlama tekniği çok e, sade bir detay olarak kalmış. Bu sebeple ben de sadece turlama tekniğini anlattığım bir videom olması için e, bu videoyu çekmeye karar verdim. Turlama tekniği dediğimiz arkadaşlar nedir ve öğrencilerimizin ne işine yarar? Öncelikle biraz bundan bahsedelim. E, turlama tekniği arkadaşlar, e, sınava başladığımızda sadece bir kere soruları çözüp sonrasında sınavı bitirip çıkmak değildir. Turlama tekniğinde amaç şudur. Gördüğümüz soruyu yapamadığımız zaman ikinci turda, yani tekrar başa dönüp bir daha görmeye çalışmaktır. Ve bunu sağlamak için de birkaç şartı yerine getirmemiz gerekir. En önemli ve en birinci şartımız turlama tekniğinde birinci turda süreyi çok idareli kullanmaktır. Süreyi idareli kullanmaktan kastımız şu. E, denemelerinizi yaparken sorularınızı veya gerçek sınavda sorularınızı e, çözmeye uğraştığınız süreyi, yani ilk bakışta kısa tutmaya çalışın arkadaşlar. otuz saniye, kırk saniye, bir dakika, yani bunu denemelerde yaparsanız gerçek sınavda bu süreye uyarsınız. Yani hocam biz kronometre mi var kafamızda otuz saniye, kırk saniye ben nereden bileyim şeklinde bana serzenişte bulunmayın. Ee, soruya girdiğinizde aşağı yukarı çok vakit kaybettiğinizi hissedersiniz zaten. Soruyu bir okuyun, anlamaya çalışın ve çözmeye uğraşın. İlk çözmeye uğraştığınızda tam olarak böyle ya bu ne ya, bunu nasıl yapıyorduk falan şeklinde kendinizle sorguya düşüyorsanız o soru demek ki o an çıkmayacak demektir. Hemen boş bırakın, sınav sizin, süre sizin. Uğraştığınız boşa gitmiyor, emin olun. Kendinize güvenin, stres yapmayın, inançlı olun ve ikinci turda o soruyu yapabileceğinize inanın arkadaşlar. Bu sayede turlama tekniğinin birinci aşamasını güzel bir şekilde halletmiş olursunuz. Birinci aşama dediğim gibi birinci turda süreyi iyi ayarlamaktır. Sayısalı yaptınız. Sonrasında sözele geçip biraz sözel çözdünüz ve sonrasında tahmin ettiğiniz gibi ve süreyi ayarladığınız için otuz dakika kırk dakika sınavdan artırdınız. Bu sayede sayısal bölüme tekrar dönüp birinci sorudan başlayıp boş bıraktığınız sorularınıza tekrardan veya yanlış olduğunu düşündüğünüz olma ihtimali olan sorularınıza tekrardan bir tur daha bakın arkadaşlar.
Şimdi burada bazı öğrenciler şu yanlışa düşüyorlar. Hocam ilk turda boş bırakmışım, yapamamışım, ben ikinci turda nasıl yapacağım? İkinci turda beynimizin uzun süreli hafızasından ön tarafa, kısa süreli hafızaya bilgi geliyor. Sen o esnada sayısal bölümün diğer sorularını çözerken, işte sözel bölüme geçip oradan biraz çözerken aslında beyninize birazcık süre tanımış oluyorsunuz. Ben bu soruyu çözmek istiyorum. Sen bana bu bilgiyi varsa derinlerde bul getir. Tabii hiç çalışmayan bir adam turlama tekniği yapsa da çok fazla işine yaramaz ama sınava çalışmış bir arkadaşım ama o an o soruyu hatırlayamayan arkadaşlarım için ilk turda yapılamayan sorular ikinci turda yüzde doksan, yüzde doksan beş oranında yapılabiliyor arkadaşlar. Bunu sağlamak için de dediğim gibi birinci turda e, stres yapmayıp ben bu soruları niye çözemiyorum, bir sürü de boş bıraktım stresine girmeyip ikinci turda çözebileceğinize inanarak turlama tekniğine pratiklik kazandırmanız lazım kendi bünyenizde. Bunun için de denemeleri sıklaştırıp her denemede bu turlama tekniğini uygulamaya uğraşmak zorundasınız. Birinci turda boş bıraktığınız soru sayısı hiç önemli değil. Ha, bütün soruları da boş bırakmayacaksın tabii ki ama zor soruları mu- mu- muhtemelen boş bırakacaksınız. İkinci turda siz de kendinize şaşıracaksınız. O boş bıraktığınız sorular çıkacak. Bunu size şu şekilde de ispatlayabilirim. Yani e, içinizin ferah olmasını istiyorum. Birinci turda boş bırakırken içinizin ferah olmasını istiyorum. Bazen bazı denemeleri çözdükten sonra işte e, çözümlerine bakarken ya ben bu soruyu nasıl yapamamışım, ben bu soruyu yapardım veya denemeden iki üç saat sonra tekrar baktığımda soruyu çözdüm diyen arkadaşlarınız çok fazla oluyor ve belki siz de demişsinizdir bu sözleri kendinize. Bunu demenizdeki sebep bu işte arkadaşlar. Uzun süreli hafızanızdan kısa süreli hafızanıza o bilgiler geliyor ama geldiğinde eğer sınav bitmiş, geçmiş, gitmiş oluyorsa işte o hiçbir işe yaramıyor. Uzun süreli hafızadan kısa süreli hafızaya bir bilginin gelme süresi nasıl daha hızlı olur? E, o sorudan çok sık bir şekilde çözdüyseniz olur. Yani sınavdan önce bol bol soru çözdün, bol bol köklü sayı çözüyorsun, her gün yirmi tane köklü sayı çözüyorsun veya her gün yirmi tane yaş problemi çözüyorsun, çözdün, çözdün, çözdün. Gerçek sınavda karşına geldiğinde hemen yaparsın. Ama köklü sayılarla ilgili en son soruyu bir buçuk ay evvel çözdüysen senin beynin şöyle diyor. Ha bu diyor köklü sayıları artık çok fazla kullanmıyor. Ben diyor kısa süreli belleğimde diyor biraz yer açmalıyım. Bunun için de diyor ki ben köklü sayıları arka tarafa atayım. Ne oluyor? Dolabın arka taraflarına kaldırıyor köklü sayıları. Sonrasında sen sınav esnasında köklü sayıyı görüyorsun. Hadi niye yapamıyorum ben bunu ya, ben biliyordum. Önceki denemelerde yapıyordum ben bu soruları diyorsun. Ama dolabın arka taraflarında tozlandı o köklü sayılar ve oradan yukarıya doğru çıkmaya başlıyor.
Sen eğer o soruya kastırırsan, kastırırsan, kastırırsan belki yirmi dakika kastırırsan tamam o soruyu çözersin. Ama o soruya bir dakika uğraşsan, sonrasında da diğer soruları çözsen, aradan yarım saat geçtikten sonra başa dönüp o soruya tekrar baksan otuz saniyede o soruyu çözüyorsun. Niye? Çünkü arkadan öne geldi bilgi. Nasıl çözüldüğünü hatırladın. E artık otuz saniyede ha ya tabii böyleydi ya diyorsun ve soruyu çözüyorsun. Burada e, beynimizin nasıl çalıştığını bilmeniz, turlama tekniğini içselleştirmeniz ve uygulamanız açısından çok önemli. Beynimiz bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Normalde mesela mahallede gezerken bir arkadaşınızı gördüğünüzde, eski bir arkadaşınızı ismini hemen hatırlamayabilirsiniz. Konuşursunuz, aa ne haber falan, nasılsın dostum falan dersin. Hani ismini hatırlamıyorsun ya, dostum ne haber ya falan dersin. Ama e, ismini hatırlamadığın için de içten içe ya bu çocuğun ismi neydi falan dersin. Sonra aradan bir saat geçer, aa Ahmet'ti ya, Ahmet tabii ya falan dersin kendi kendine. Ve ne olmuş olur? Uzun süreli bellekten kısa süreli belleğe o çocuğun adı gelmiş olur aslında. Sen çünkü sürekli düşünüyorsun ya çocuğun adı neydi ya, neydi ya falan şeklinde sürekli düşünmeye devam ediyorsun. Bir zaman sonra da geliyor adı. Bunlar işte turlama tekniğindeki bize yardımcı olan uzun süreli ve kısa süreli bellek arasındaki e, ulaşım e, prensipleri arkadaşlar. Bunları bilirseniz turlama tekniğini güzel bir şekilde uygularsınız diye düşünüyorum. Turlama tekniğini uygularken benim size tavsiyem şu yönde olur. Mesela D G S'ye hazırlanıyorsunuz. Öncelikle sayısal bölüm yapıyorsunuz. Sayısal bölüm yaptıktan sonra on beş yirmi dakikalık bir de sözel bölüm çözümü yapmanızı tavsiye ederim. Sözel beynimizi biraz çalıştıralım o esnada, sayısal beyin dinlensin. Uzun süreli bellekteki o bilgiler kısa süreliye gelsin ama her soruya bakmanızı tavsiye ederim. Yani sorular aa zormuş deyip hemen geçme. Soruya bir bak. Bir de uğraş, ondan sonra boş bırak. Eğer uğraşmadan boş bırakırsan uzun süreli belleğin haberi olmaz o soruyu senin çözmek istediğinden. Azıcık uğraşacaksın, sonra boş bırakacaksın ki anlayacak o. Ha, bu bilgiye ihtiyacı var bunun, göndereyim. Sözele geç, biraz sözel uğraş, sonrasında tekrar sayısal bölüme dön ve o boş bıraktığın, işaretlediğin sorularına tekrardan uğraş. Boşlarının birçoğunu yapacağına inanıyorum eğer daha önce çalışmışlığın varsa ve sonrasında da denemede netlerini beş, on, on beş net daha fazla çıkaracağını tahmin ediyorum. Turlama tekniği bu şekilde arkadaşlar, uygularsanız çok faydalı olacağına inandığım bir teknik. Turlama tekniğini uygulamak için tabii ki de birazcık çalışmış olmanız lazım. Öyle hiçbir şey bilmeden turlama tekniğini gümbürdenek uygulamaya uğraşmayın. Ee, tabii ki çalışın, güzelce soru bankalarınızı bitirin, sonrasında uygulamaya başlayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Turlama tekniğinin bilgisi bu şekilde. Görüşmek üzere, başarılar dilerim.